Şu an tam Beyaz Saray'ın karşısındaki Black Lives Matter Plaza'dayız. Yani siyahilerin hayatı değerlidir. Yaklaşık bir ay oldu George Floyd olayları başlayalı. Bugün ayın 22'si, 25'inde başlamıştı. İlk zamanlar, ilk 2 hafta ABD genelinde gerginlik vardı. Fakat sonra sakinleşme başlamıştı. Ama bugün tam karşımızdaki heykeli protestocular devirmeye çalıştı. Hatırlayalım, geçen hafta Washington DC Emniyet Müdürlüğü'nün tam yanında bir heykeli devirmişlerdi. Bu sefer izin vermediler. Normalde asker ya da ABD Park Polisi varken şimdi Washington DC'nin polisi var. Washington DC'nin polisi Demokrat Belediye Başkanı'na bağlı. O yüzden insanlar biraz daha kızgın.
What the fuck? Come on now. Come here.
Polisler görevde.
Y'all back there recording, don't you?
Why? Why do I have to learn the words? White supremacy, patriarchal white supremacy, misogyny war.
ABD genelinde koronavirüs rakamları da artmaya başladı. Bu biraz sakindi. Evet, insanları görüyorsunuz. Evet, burada polisler var. Göstericiler polislerle.
You know, I'm standing here and all I can think is, when do we look back and say, it's a good thing the cops stopped that protest. The cops enforced segregation. When the cops beat Martin Luther King on the 1st December.
Bir polisin copu havada, ellerinde olduğunu söyleyebiliriz. Polislerin copları ellerinde. Ellerinde hazır biber gazları da duruyor.
Statue of Hitler downtown Times Square. So if you won't see a statue of Hitler downtown Times Square in New Why should we have Andrew Jackson and Albert Pike on our taxpayer dollars?
Biz diyor Washington DC'deyiz. Albert Pike heykeli olmaması lazım. İndirdik. Andrew Jackson heykeli de olmaması gerekiyor diyor.
Why should we have it in the
Beyaz Saray'da hareketli dakikalar.
Why should we have statues that remind us?
Polisler de kendi aralarında konuşuyor.
Take those statues down. Take them down. Bring up some good, there's some good folks that fought this
Tam Beyaz Saray'ın karşısında tabi devirirlerse tam Beyaz Saray'ın karşısında dediğimiz gibi dünyaya kötü bir mesaj olabilir diye düşündüler ki böyle hareket ediyorlar.
But he got to go. We're trying to get a message that we as black folks are being treated like third class citizens.
500-600'e yakın insan olduğunu söyleyelim.
It's all about peaceful protest. You will not have a
223s, 556s, 762s.
All of it in the last 6 months. So it's been like, I get it, I get it.
Burada çadırlar vardı. Kaldırmışlar.